R P A'nin bize sağladığı avantajlar arasında öncelikli olarak bahsedebileceğimiz konu e, hata faktörünü ortadan kaldırıyor olması. E, dolayısıyla tanımlanan iş süreçlerini, iş akış süreçlerini robotlar yüzde yüz doğruluk oranlarıyla tamamlayabiliyorlar. İkinci bir faydası bütçenin azaltılması, maliyetlerin düşürülmesi e, diyebiliriz. Burada biz insanlar olarak e, dinlenmeye, mola vermeye ihtiyaç duyarken robotlar yılın üç yüz altmış beş günü yirmi dört saat aralıksız çalışabiliyorlar. E, bu da çok ciddi bir maliyet e, azaltışına imkan sağlıyor. E, bir diğer avantajı çalışan verimliliğinin artırılması. E, burada aslında şirket organizasyonlarında mevcut çalışanların kendilerine hiçbir katma değer sağlamadığına inandıkları rutin ve tekrarlı işlerin robotlara devredilmesiyle bu kişiler sofistike süreçlerde daha fazla bulunacaklarından motivasyon ve verimlilik artırılmış oluyor. Bir diğer avantajı ise ölçeklendirilebilir ve çok esnek bir sistem olması. Bir robot eğitildikten sonra organizasyonel yapıda gelişen büyümelere bağlı olarak yeni robotlar sisteme minimum maliyet ve çok hızlı bir şekilde entegre edilebilir.